Kutlamanı gönülden dilerim.
Ege'nin en güzel şehri, Manisa'nın güzel insanları, hepimizin, hepinizin Zafer Bayramı kutlu olsun. Bu bayram konserlerle değil anmalarla geçiyor. Bu çünkü hepimizin çok sevdiği Ferdi Başkanımızı kaybettik. O yüzden bu bayram biraz daha sakin ama Cumhuriyet coşkumuz, Atatürk sevgimiz aynı büyüklükte, aynı yükseklikte. Biz her şeyimizi Cumhuriyet'e borçluyuz, her şeyimizi Atatürk'e borçluyuz. Biz bunu bilerek, bunu hissederek şunu yapmamız lazım. Arkadaşlar hepimiz çok çalışacağız. Hepimiz Cumhuriyet için çalışacağız, ülkemiz için çalışacağız ve Türkiye Cumhuriyeti'ni hak ettiği noktanın ötesine hep beraber getireceğiz. Ben bunun sözünü veriyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Sizleri çok seviyorum Manisa'm. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. İyi bayramlar.
Sevgili Manisalı hemşerilerim, yüz üçüncü yılını kutladığımız büyük zaferimiz burada gururla, mutlulukla bir arada, bir arada olmanın sevinciyle tekrardan kutlu olsun diyorum.
yüz üç yıl önce bağımsızlık için atılan adım büyük bir zaferle sonuçlandı ve bu topraklar bize vatan kılındı. Hepimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. İyi eğlenceler Manisa'm.
Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinde kazandığı en büyük zaferlerden birinin, otuz Ağustos Zaferi'nin yüz üçüncü yıl dönümünü kutlamak için toplanmış bulunuyoruz.
Bedrettin, Sinan, Yunus Emre ve otuz Ağustos. Kurşun kubbeler, fabrika bacaları. Benim o kendinden bile gizleyerek sarkık bıyıklar altından gülen halkımın eseridir.
Akıncı yiğitlerle yedi düvel, dört bucak şan yürüsün. Gevurların yurdunu korku bürüsün. Saçlı Efe'min destanı dillerde, selam olsun Manisa'nın yiğitlerine. Yatağanlı'dan Saçlı'ya bin selam.
Cephenin en ön hattında Yunan ordularının tükenişini izlemektedir. Birden gözleri berber çamı tepesinde durur. Bedeninin büyük kısmı toprak altında kalmış bir Mehmetçiğin Türk sancağını dimdik tutan elini görür. Gördüğü elin
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları.